Ben Halit Kök, Kırklareli Halit Hayvancılık İnşaat Limited Şirketi'nin sahibiyim. Aynı zamanda Ankara'da faaliyet gösteren Ayvetsen Sanayi Şirketi'nin de Trakya bölgesi temsilcisiyim. Yaklaşık babadan oğula elli senedir Trakya'dayız. Trakya'daki hayvancılıkla alakalı kendi fikirlerimi söylemek istiyorum. doksanlı yıllarda Trakya bölgesine ithal olarak Holstein, Simental, Montofon ithalatları yapmıştık. Daha sonra Deli Dana'dan dolayı kapandıktan sonra da yurt içinden damızlık gebe düve işleri yaptık. Yani Trakya'nın bütün köyleri bizim ismimizi tanır ve çok da severler. Trakya'nın son durumuyla alakalı ben bilgi vermek istiyorum. Geçmişim bu kadar diye onu kısa keseyim. Trakya acayip derecede S O S veriyor. Yani hayvancılık bitti bitecek. Artık köylerde eskisi gibi hayvancılık yapılmıyor. Köylerde tek yapılan şey tarla satmak. Yani insanlar borçlarını ödeyebilmek için o güzelim tarlalarını olur olmaz insanlara satıyorlar. Olur olmaz köy muhtarlıklarından imar çıkartıp o güzelim tarım arazilerine villalar yapılıyor. Bilhassa bu e, Kırklareli, Lüleburgaz, Edirne bölgelerinde çok oluyor. Şimdi bugün benim yazlığımın bulunduğu Keşan'dayım. Keşan'da da e, çok sevdiğim gazeteci abilerle karşılaştım ve kendi fikirlerimi söyleyeyim dedim. Bu bölge diğer bölgelere göre hayvancılığı daha iyi yapıyor. Çünkü burada mera hayvancılığı çok iyi. Fakat burada da aynı dertler başlamış. İnsanlar hayvancılıktan e, geçimini sağlayamadıkları için yavaş yavaş hayvanlarını satıyorlar. Farklı işlere girmeye çalışıyorlar. Devletin sigortalı işlerine girmeye çalışıyorlar. Yanlış yapılıyor. Burada Trakya'yı kurtarmak demek, Türkiye'nin et ihtiyacını, damızlık ihtiyacını kurtarmak demektir. Burası e, nasıl bir e, Tra- Trakya, Türkiye'nin Hollanda'sı diyorduk eskiden. Maalesef şimdi Hollanda falan değil. Çok gerideyiz. Bunun için çalışmaların bir an önce yapılması lazım. Trakya'ya üvey evlat muamelesi görmemesi lazım. Yani bir HİPARD projesi, ne bileyim ben bir Karadeniz bölge projesi, hibe krediler neden Anadolu'ya çıkıyor da Trakya'ya niye çıkmıyor? Trakya'ya çıkan hibe krediler niye bu koca holdinglerin kurduğu devasa şirketlere gidiyor? Yani burada bir sürü hayvan varlığına baktığınız zaman sayı olarak diyorsunuz ki o Trakya'da hayvan çok. E hayvan sayısı çok da hayvan kimlerde? İşte bir bakıyorsunuz filanca inşaatın beş bin tane hayvanı var. Filanca bilmem nenin on bin tane hayvanı var. Ama bireysel aile işletmelerinin hayvancılığı yok.
Bir ülkede de aile işletmeleri bittiği zaman o ülkede tarım da biter, hayvancılık da biter. Ülkede ihracatın, pardon ithalatın kucağına oturur. Sonuç itibariyle Kapıkule'den gelen et tırlarından belli. Yani bundan yirmi sene, otuz sene önce biz Arap ülkelerine et yollarken şimdi maalesef biz olur olmaz yerlerden, Uruguay'dan, Fransa'dan, Polonya'dan, oradan buradan et ithal edip milletimize yedirmeye çalışıyoruz. Halbuki biz tarım ve hayvancılık ülkesiydik. Bize ne oldu da biz bu hale düştük? Köylülere bunları defalarca her yerde söyledim. Damızlık birlikleri vardı. Damızlık birliklerinin şu anda Türkiye'de yüzde sekseni ağır cezada yargılanıyor. Bunları lütfen araştırın. Yani artık bu konuya çare getirmek istiyorsanız direkt icraatı geçin. Yani buradaki Ziraat Bankası müdürleri, Tarım İl Müdürleri, yani bu işe el atsınlar. Buranın milletvekilleri. Yani kalkıp da bahanelerle olmuyor bu iş. Yani işte yok köylü çalışmak istemiyor da bunlar Trakya tembel de bilmem neydi. Bunlar hep fasarfiso yalanlar. Siz kar ettiğiniz işte çalışmak istersiniz. Eğer bir işte zarar ediyorsanız zaten o işte çalışmak istemezsiniz. Köylerde bir sürü meralar var. <coughs> Bu meralar bakımsızlıktan berbat durumda. Eyalet sistemi hayvancılığa bu köylüler geçseydi, bunu defalarca söyledik. Yani adam köyünün evinin altındaki o <clears throat> ahırını dışarıda köylüyle ortaklaşa bir merada eyalet sistemi bir hayvancılık yapsaydı, onlar da hem daha insan gibi yaşarlardı, hem de o işten büyük zevk alırlardı. Ya küçücük e, Hollanda bugün hayvancılıkta eğer dünyaya hakimse neden biz bunları yapamıyoruz, niçin yapamıyoruz diye sorgulamak lazım. Buradaki en önemli şey aile işletmeleri. Aile işletmeleri olmadığı müddet boyunca bu hayvancılık, e, isim vermek istemiyorum ama Türkiye'nin böyle flash isimlerinin yaptığı adamlarla, Ziraat Bankası'nın içini boşaltan insanlarla bu hayvancılık gitmez. Eğer siz bu hayvancılığa zaten bu tip insanları koyunca bu etteki spekülasyonlarda on numara olur. Şimdi ete bir zam yapıyorsunuz. Ardından ne oluyor? Köfteci de yapıyor, ciğerci de yapıyor, bilmem kebapçı da yapıyor. E, ardından o fiyatı geri çekiyorsunuz ama ne köfteci, ne kebapçı, ne bilmem neci o fiyatı aşağı çekemiyor. Çünkü niye? Kasap fiyatı indirmiyor. E arkadaş böyle bir şey yok ki. Eskiden kasaplara zam mı belediyeler verirdi. Türkiye ekonomisine bakarlardı, ona göre verirlerdi. E şimdi ticaret odaları veriyor. Ticaret odalar kim? Zaten yarısı kasap. Yani o kadar saçma sapan şeyler var ki. Ziraat Bankası'nın buraya köylüye bir kredi vermek için yüz tane kefil neredeyse isteyecek. Dünya arazi istiyor. Ya saçma sapan Denizbank'ın kucağına atmışlar köylüyü. Yani özel bankalara bakın, araştırın. Buraya dünyanın kredisini vermiş. Kendi devletimiz kendi adamına güvenip de kredi vermiyor.
Buralara anaç hayvan getirmek lazım. Yani yurt dışından e, Şarolo Limuzin, etçil mesela Keşan bölgesine, bu meranın bol olduğu yerlere. E, buradaki insanlar Karpuzlu'da bakıyorum e, kırma hayvanlara e, kendi imkanlarıyla Şarole boğalar getirmişler, limuzin boğalar getirmişler. Irkı <clears throat> değiştirmeye çalışıyorlar. Ya bu insanlara niye bu kadar zahmet çektiriyoruz ki? Yani biz kalkıp Karpuzlu'ya bir bin tane hayvan getirsek, gebe düve getirsek devlet olarak, eskiden tarım krediler getirirdi. Oradaki insanlara desek ki alın bu dişileri, siz bunu ıslah edin. Yani direkt ırk değişsin desek on numara olacak. Ama biz o vatandaş gidiyor garibim e, Holstein'e bilmem ne sperma atıyor. Öbürüne bilmem ne danası kullanmaya çalışıyor. Karman çorman şeyler. Yani lütfen artık bunları böyle e, yetkili yerlere söyleyin. Yetkili yerler Trakya bölgesine acil bir e, toplantı yapıp bizleri de çağırsın. Yani böyle e, sadece kusura bakmasın öbür arkadaşlar da üç beş tane memuru dinleyip de onun aklıyla Trakya bölgesini değerlendirmesinler. Biz babadan oğula bu işi yapıyoruz. O beğenmediğiniz cambaz arkadaşlar bu işten ailelerini geçindiriyorlar. Onların kazandığı para köyündeki esnafa yarıyor, şehirdeki esnafa yarıyor. E, köylü bizden para kazanırsa onlar ne yapıyor? Geliyor şehirde parasını harcıyor. E siz bunu muslukların hepsini kapatırsanız e ondan sonra sefalet başlar. İnsanlar arazilerini satar. E bu araziyi sattığınız zaman ne oluyor? Baktığınız zaman devasa holdingler yok buradan e, on bin dönüm yer aldılar, yok yüz bin dönüm yer aldılar. Böyle bir sürü arazi alan insanlar var. Ve alınan arazinin kimlere gittiği, ne yaptığı da belli değil. Yani halk içinde söylentilerin e, anormal, yok İsrailler mi aldı, yok Hollandalılar mı aldı, öbürü bilmem ne. Ya çünkü devasa araziler alınıyor. Yani adam bir geliyor, kalkıyor yüz elli bin dönüm arazi alıyor. Yani bu şaşılacak şey, bunlar araştırılması lazım. Yazık, günah ediyoruz. Bizim ovamız Trakya. Ya Karpuzlu'da köylülerle konuşuyorum. Karpuzlu'nun merası, koca mera bir, birkaç kişinin elinde ya. Köylü merayı kullanamıyor, biliyor musunuz? Köylü yanlarda böyle ta Yunan hudutlarında, oralarda buralarda kıytırık yerlerde hayvancılık yapmaya çalışıyorlar. E yazık günah değil mi kardeşim ya? Yani e, burada Sultaniçe köyünde hayvancılık on numaraydı. İnsanlar o kadar iyi bakarlardı. Genç nüfus var. E, e, orada bile artık insanlar isyan ediyor. Süt parası çok komik paralar. Yani bugün on beş liraya süt alacağım da hayvanı doyuracağım da yem yedireceğim de para kazanacağım. Böyle bir şey yok ya. Çiftliklerin sütünü yirmi beş liraya alıyorlar.
Köylünün sütünü on beş liraya alıyorlar. Olacak iş değil. Yani bunların çözüm üretilmesi lazım. Bunlar üretilmediği müddet boyunca bu Trakya biter. Trakya'nın bitmesi de, ben kendim aslen babadan Malatyalıyım, anneden Trabzonluyum, hanım tarafından Edirneliyim. Ama Trakya Türkiye'ye lazım. Eğer Trakya'yı kaybederse Türkiye çok şeyini kaybeder. İmalattan dolayı böyle araziler, böyle güzel yerler boşuna peşgel çekilmesin. Yani ülke için korunsun, çalışılsın. Ya gençlere bir şöyle bir proje çıkartın ya. Gençlere deyin ki kardeşim, madem ki gençler çalışmıyor diyorsunuz. Gelin sizin S S K'nızı biz ödeyelim. Yapın hayvancılık. Kontrollü yaptırın, para kazandırın insanlara. İnsanlar bakalım yapıyor mu yapmıyor mu? E, evlendiği zaman köyde oturmak istemiyor. E, köyde oturmak istememesinin sebebi ne? Yani kadın evleniyor, sabah kahvaltı yapıyor, ahıra giriyor bokun içine. Öyle işte bunları değiştirmek gerekiyor. Bunları değiştirmek için de ne yapmak lazım? Köylerde bir sürü meralar var. Yani e, insanların bir traktörle yapabileceği işi biz yüz traktörle yapıyoruz. Herkesin altında traktör var. Yani kooperatifleri güzel kullanmak lazım. Devlet bunlara el atması lazım. Yolsuzluk olmaması lazım. Maalesef bizim toplumumuzda böyle birlik beraberlik içinde kurulan e, kuruluşlarda maalesef dönüyor dolaşıyor. Kendi içinden yönetici çıkardığımız zaman e, yolsuzluklar oluyor. İşte bunların örneği damızlık yetiştirici birlikleri. Yani çok yazık oluyor. Bakın yani araştırın bunu. E, şu anda Edirne'nin damızlık yetiştirici birliği hayvan alamıyor ya. Köylüsüne dağıtamıyor. Neden? Bankalarda icralar, sigortada icralar, bilmem nerede icralar. E, yazık günah değil mi ya? Ya bunları birilerinin çeki düzen vermesi lazım. Yani Trakya insanı bu kadar imkanları var. Şu gençlere sigortadan muafım deyin. Gelin size ucuz kredi veriyorum. Süspansiyonlu kredileri niye gidip fabrikatörlere veriyorsunuz? Neden devasa çiftliklere veriyorsunuz? Aile işletmeleri dururken bunlara niye para veriyorsunuz ya? Ya Allah aşkına bunları gidin araştırın ya. Gidin sorun ya. Lüleburgaz'a gittiğiniz zaman bir sürü çiftlik var. E bu çiftliklerin sahipleri kimler? Bu yeraltı suları ne, ne oluyor bu çiftliklerin e, foseptikleri? Yani ne, ne oluyor? Kimse böyle sarı çizmeli Mehmet Ağa. Önüne gelen diyor ki benim on bin hayvanım var. Benim yirmi bin. E zaten o adamın bir sürü işi var. Yanında bin kişi fabrikasında çalışıyor. Adam Bodrum'da oturuyor. Trakya'daki çiftliğini yönetiyor. Yani e şimdi bin kişinin ekmek yiyeceği işi bir kişi yapıyor. Olacak iş mi ya bu? Eskiden e, ilçelerde, illerde bir haftalık pazar olurdu. İnsanlar lokantaya oturur, öğle yemeği yerde. Kim kimi görse lokantada o onu misafir edip bir porsiyon bir şey söylemek isterdi. Şimdi millet birbirini görüyor, kaçıyor. Çay parası yok milletin cebinde. Saygılarımı sunuyorum. Yani e, eğer benim de düşünceme değer verip bir gün beni de çağırırlarsa her türlü tarafa gelir konuşurum da. Saygılar, sevgiler.